Bak. Zaten var da.
Bir gece Muhammed'e Çalap'tan geldi Burak.
Yok yani videoya temizlik ben
Bir gece Muhammed'e Çalap'tan geldi Burak. Seni okur Zülcelal, ne durursun kıl hazırlık, ne durursun kıl hazırlık.
Adıma çektim. Aman sen çekme.
Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Ne alaka çekiyor? Fotoğraf çekilmek isteyen toplum var.
Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Toplum görünüyor da. Fotoğraf çek. Çabuk gel. Gel. Toplu fotoğraf çekinelim. Camiden sonra fotoğraf çekin hatta camide.
Geldi Cibril Hazreti, getirdi Burak atı.
Ay fotoğraf çekin yani. Sonra halen canlı yayındayız lan. Ha, canlı yayındayız. Evet. Ali bir fotoğraf çekelim Mustafa.
Geldi Cibril Hazreti, getirdi Burak atı.
Toplum lan gel bir fotoğraf çek. Fotoğraf çekilmek isteyenler bu yana fotoğraf çekilmek isteyen.
Nurdan idi Fatih, gözü cevher yüzü ak, gözü cevher yüzü ak.
Yani dur sonra Yok yok şaka. Gel gelsene fotoğraf çekiniyor. Hadi lan. Tutmayın fotoğraf çekin.
Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Kapıya
Sallallahu ala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Vallahi gidiliyor. Çekiyorum zaten, hepsini çekiyorum.
Nice bin yıllık yola bir anda vara gelen. Nice bin yıllık yola bir anda vara gelen. Yunus der ki odur mutlak, ol Muhammed'dir mutlak, ol Muhammed'dir mutlak.
Merhaba Mustafa dayı. Amin.